Uzun mesafeli yollara bakıp hasret çekmeyenler aşkı ne bilsin? Hayal dünyasına gülerek dalıp hüzünle kalkmayan sevdim demesin. Ne kadar güzeldi çocuk yaşlarım, hissini severdik yar varlığının. Ar edip utanıp yarden bir adım geriye kaçmayan sevdim demesin. Uzaktan uzağa bakıp yarine, ismini yazardık ağaç mendile. Saçının telini koyup cebine, gece uyumayan sevdim demesin. Sevda zor elbette, kolay olmaz ki. Her yer bulunan değer bulmaz ki. Sevdiği gözleri bir inci gibi, değerli görmeyen sevdim, sevdim, sevdim demesin, demesin.